Bu telefonların içindeki çipler, yani her telefon içinde çok sayıda çip var.
Dolayısıyla
Şunu telefon adı edelim mesela. Bunun içine e, üretilirken özellikle işte bir şekilde e, Amerika'nın Amerika'nın kontrolünde üretilen telefonlar özellikle diyelim. O çiplerin içerisine nükleer çekirdek, atom çekirdeği yerleştirilebilir bunlar. E, küçük küçük bombalar ama etki gücü çok şiddetli bombalar. Yarın bir gün e, işgal ettikleri bir ülkeyi içeriden vurmak adına bu telefonları bir frekansla, bu telefonların yani kuvvetli birer bomba gibi patlayarak bulunduğu yerde, yani böyle bir şey mümkün mü?
E, ben mümkün olduğunu düşünüyorum ama ne ispatlayabilirim ne e, tam tersiyle ilgili de bir açıklama yapabilirim. Ama elektronik her cihaz belli bir e, frekansın üzerindeki frekansa dayanamayacaktır. E, hassas olduğu bölge neyse, yani eğer pil bölümü patlamaya müsaitse onu tetikleyici bir frekansla e, yapılabilir. Mesela patlayıcılar da kimyasal olarak düşündüğünüzde e, atom ve elektron düzenini bozduğunuz zaman zaten e, bu patlamaya maruz kalarak patlayan maddelerden bahsediyoruz.
Evet.
Bu tür maddeler bunun içinde de var. Patlayıcı olarak değil ama farklı nitelikteki kimyasal maddeler farklı kimyevi e, özellik ve frekanslarla yüklendiğinde e, kısmi olarak, yani evet dönüşebilir.
Dönüşebilir.
Bir binayı yıkmakta değil ama onun cebindeki kişiye zarar vermek e, gibi e, şeylerde kullanılabilir. Ama buradaki Lübnan'daki amaç da diyor ki ben sizin bütün istihbaratı faaliyetinizi bitiriyorum. E, siz artık aranızdaki iletişimi e, yapamayacaksınız. Ben sizin içinize doğru gireceğim. Zaten Lübnan'a doğru bir askeri faaliyette bulunup başlayacağı yönünde e, açıklamaları var.
Var.
E, hatta çok yakın zamanda işte İran'da Cumhurbaşkanı'nın öldürülmesi ya da işte helikopterinin düşmesi ya da e, Hizbullah ve Hamas liderlerinin suikastlere e, le e, öldürülmesi hususlarında da aynı teknolojiler kullanılmış olabilir. E, o yüzden bizim çok dikkat etmemiz lazım. Hem ülkeyi yönetenler adına e, düşünün ki bir anda bir düğmeye basılarak e, herkesin cebindeki, Ankara'daki, başkentteki ya da genelkurmaydaki insanların e, böyle bir şeyle maruz kaldığını, e, bu istenilen bir durum değil.
Evet. Bu çok yani e, bahsettiğin olay çok öte bir olay. Yani bugün Lübnan'da yaşadığımız şey e, İsrail'in kontrolünde olan bir silah. Sonuçta bu silah e, Türkiye'yi yöneten liderlere de bir suikast olarak da kullanılabilir.
Evet, kullanılabilir.
E,
Çok dikkatli olmak lazım o yüzden. Yani bu komşu oldu falan diye bakmamak lazım.
Ankara'nın
Ee, mesela bununla ilgili bazı e, çözümler de var. Biz bunların bir kısmını yapmıştık zamanında. E, isim veremeyeceğim ama işte güvenlik güçlerinin belli yerlerde toplantıya girmeden önce cep telefonlarını içine koydukları çantalar mesela ürettik. E, o çantalara koydukları zaman telefonları ya da laptoplarını ne içeriden ne dışarıdan sinyal e, veremezler.
alanı.
Sinyali tamamen keser. E, bu tür şeylerle aslında çok hazırlıklı olmak lazım. Belki hani yani biz sivil insanlar, bizim buna ihtiyacımız yok ama devletin kritik kademelerindeki herkesin bu tarzda şeylerle, dolaplarla, yani sinyal kesici dolaplarla e, teçhiz edilmesi bence gerekli olabilir. E, ya da bir milli
Belki de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde telefonu yasaklamak lazım. Yani e, düşünsene şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde herkesin elinde telefon. Eğer böyle bir silah varsa, böyle bir silah orada aktif edilse altı yüz vekili bir anda yok edebilirsin yani. Al sana kaos.
bir ülkeye kaos, kaosa, iç ayaklanmaya ya da işte dış güçlerin tamamen e, büyük bir tehdit olur. Bence buna karşı hazırlıklı olmak ya da bunun antitezini uygulayabiliyor olmak lazım.
Haşmet Babaoğlu bu konuyla ilgili bir yazı yazmış. Yazıda çok ilginç sorular var. Diyor ki, şimdi İsrail'in çağrı cihazlarını patlatması üzerine birden uyanıldı. Neymiş? Elektronik cihazlardaki lityum polimer piller çok tehlikeli patlayıcılarmış. Doğru mudur burası?
Patlayabilir. Normal şartlarda patlamaz. Çok özel durumlarda olabilir. Sonuçta bu tepkimeye girmeyle ilgisi var.
O halde soruyorum diyor. Aynı şeyi elektrikli otoların dev bataryaları için söyleyecek cesarete sahip miyiz? E bugün bir sürü elektrikli araç var altında, yani e, bir ton ağırlığında, beş yüz kilo ağırlığında piller var. Bu piller devasa birer bomba haline gelemez mi bu durumda?
Gidebilir. Zaten şöyle mesela e, örneklerden birisi NASA'dan gelsin. NASA'da tamamen eski teknolojiyle üretilmiş arabalar e, kullanılıyor bazı yerlerde. Çünkü e, elektronik cihazların olduğu her şeyden bir zaman gelecek, etkilenecek ve biz bunları kullanamayacağız diye e, onların beklentileri var. Ona hazırlıklılar. Yani Z planlarının içinde örnek veriyorum bin dokuz yüz elli altmış model arabalar var. E, onlar onların stoklarında, ambarlarında hazırda duruyor.
Peki bu durumda, böyle bir durumda bizi izleyenlere, araç almak isteyenlere özellikle hani tamam bir tane teknolojik arabanız, son teknoloji bir arabanız olsun ama onun da dışında e, ne önerirsin?
Böyle bir durum için.
Dizel motor mu önerirsin? Ne bileyim yani beyinsiz arabalar mı? Tofaş, ne o Kartal, eski tip onlardan mı önerirsin?
Evet.
Ne önerirsin?
E, tabii olabilir. Yani öncelikle ben zaten hani motor sesini severim. Yani keyifli olur. Ee, Ama verimli güzel bir motor sesi gibisi yoktur. Tabii elektrik de çevreci görünüyor. Yani şu anda tabii elektrikli arabalar teknolojide daha yeni. Yani belki bir yedi sekiz yıldır yollarda. Ama bir otonom arabaya güvenmiyorum açıkçası. Tam otonom bir arabaya hiç güvenmiyorum. E, çünkü hata yapabilir ya da bir bilgisayar hacker'ı tarafından ele geçirilebilir. Ben e, biraz daha başıboş şeylere karşı bile bir koruması olduğunu düşünmüyorum. Değil bir e, devletin, yani Mossad tabii büyük bir e, örgüt, e, istihbarati ve son teknolojiyi kullanarak e, birçok şeyi yapabilirler. Ben e, deli bir insanın bile bir şeyler yapabileceğini düşünüyorum dış müdahaleyle. O yüzden biraz güvensiz buluyorum. Biraz daha oturması bence teknolojinin e, olsun görelim şeklinde bakıyorum.
Ee, Dünyayı Ardında Bırak filmini izledin mi? O filmde Tesla araçlar e, kontrolünü kaybetmiş bir şekilde e, hacklenmiş, e, ilerleyip öndeki araçlara çarparak duru, duruyorlardı.
Evet. Evet.
E, elektrikli araçlarla ilgili o filmde bir mesaj veriliyordu aslında. Elektrikli araçların kontrolünü insanlar kaybediyor. E, yani şu İsrail'in hareketi bize, bizim uzun zamandır anlattığımız ve bize komplocu olarak bakılan her ne varsa hepsini şu anda çürüttü.
Evet.
Bize bu, bunun için hakaret edenler vardı. Ya siz uçuyorsunuz, kaçıyorsunuz diyenler vardı. Şimdi ben o insanların yüzünü görmek istiyorum. Biz bunu aylardır, yıllardır anlatmaya çalışıyoruz. Adamların ellerindeki şu frekans silahları çok başka bir boyut. Hatta ben diyorum ki yani dünyada bu adamlar öyle bir kaos yaratacaklar ki önce yani bir dibi gösterecekler. Belki çok fazlaca insan ölecek. Belki milyar milyar insan ölecek. Ondan sonra ellerindeki bu son teknolojileri çıkarıp o filmlerdeki, bilim kurgu filmlerindeki o gördüğümüz dünyayı oluşturacaklar.
Evet.
Sanki böyle bir hayalleri var ve buna doğru da e, koşuyorlar. Ve şu çok mantıklıydı söylediğin, İsrail'in de bir maşa, kullanılan bir maşa.
Evet.
Belki onları yönetenler de.
Aynen.
E, hakikaten buna çok inanıyorum. E, bugün dünyada iki kutup var. Birisi tapınakçılar olarak adlandırabiliriz. Başka şeyler de denebilir bunlara. E, diğer tarafta da aslında inananlar var. İnananlar kim? İşte Müslümanlar var. Hatta e, samimi Yahudiler, samimi Hristiyanlar da var bunların içinde.
Kupa meselesi dünyada dijital sistemi en çok engellemeye çalışanlardan birisi Vatikan, Papa.
İnananlar var.
Yani bizde mesela bu adam durdurmaya çalışıyor tek başına ya da işte en azından örgüt olarak.
Evet, çok uğraşıyorlar.
E, o yüzden de zaten dinleri de hani dinler arası diyalog ya da dinlerin etkisizleştirilmesi konusunda da çalışmalar var. Hepsi bir plan tabii çerçevesinde yürüyor. Bunları gördük işte FETÖ'de, diğer <laughs> şeylerde e, içimize kadar girdiler. Yani dini kullanarak insanlar neler yapacağını bize gösterdi. Ya da dini işte insanlarda soğutmak, kötülemek, karalamak ya da işte e, gençlerin bu konuda biraz daha e, dinden uzak olması ile ilgili. O yüzden din Hepimize iyi insan ol diyor. Bu konuda ne yazık ki e, Papa'nın, Vatikan'ın yaptığı kadar bizim e, işte dini örgütlerimiz, sistematiğimiz, teşkilatlarımız o konuda o kadar başarılı olamıyorlar. Ben üzülerek söylüyorum. E, ama bu dijitalizme karşı koymak lazım mı? Evet. Çünkü e, biz hepimiz beden olarak da frekans silahlarına e, karşı korunaksız hale getirilmek isteniyoruz. Ben tabii e, henüz olmadım ama hepimize işte aşılar ve iğneler aracılığıyla bazı şeyler enjekte edildi. Bu maddeler de frekanslardan etkilenebilir.
Hı hı.
Bunlar da tetiklenebilir zamanı gelince. Özellikle e, Çin'de üretilen bu ürünler e, kodsuz, yani m R N A'sı kodlu olmayan, tamamen saf grafen maddelerle dolu. Bu grafenler belli frekanslarla tetiklenebiliyor, yani kodlanabiliyor. E, dolayısıyla biz o çağrı cihazları gibi kullanılabiliriz de bedenimiz olarak. E, bu tür şeylere de gelecekte yer olabilecek. Biraz daha uzak ama bunlar da kullanılabilir. Ne yazık ki.
Evet. Hakan, çok teşekkür ederim. Bence çok önemli noktalara parmak bastık ee, ve konuştukça da daha farklı yerlere doğru gideceğimizi görüyorum.
Evet.
Ee, biz seninle bu yayınları düzenli hale getireceğiz. Bunun da bu arada bizi izleyenlere bilgisini verelim. Haftanın bir günü biz e, yani olağanüstü bir durum olmadıkça e, bu tarz mevzuları, yeni dünya teknolojilerini, yeni dünyayı, gündemdeki teknolojik meseleleri masaya yatıracağız, konuşacağız e, ve e, faydalı olmaya çalışacağız. Yani biz komplocu ya da komplo teorisyeni değiliz.
Tabii.
Ya da e, korku pompalamaya da çalışmıyoruz. Arkadaşlar bakın bir şey söyleyeyim. Bazen kızıyorsunuz Emrah Bey yine mi kötü haber? Gerçekten son zamanlarda verebileceğim iyi bir haberi bulamadığımı fark ediyorum. Son bir yılda özellikle her şey kötüye gidiyor. Yarın ne olacak bilemiyoruz. Haşmet Babaoğlu'nun yazısını okudum da bir iki başlığı vardı. O da diyor ya bir yıl sonrasını göremiyoruz. Eskiden böyle değildi. Bundan on on beş sene önce ya ülkede yani bir şey de olsa en azından görürdük, önümüzü görürdük. Şu an önümüzü göremiyoruz. Yarın neye uyanacağımızı bilmiyoruz. Bir tarafta Rusya ne yapacağı belirsiz. NATO ile birlikte bir nükleer savaşa tutuşabilir ihtimali. E aşağıda İsrail'in İran'la hani ikisi birbirini tamamlıyor. Ayrı mevzu. Birbir, varlıklarını birbirlerinden alıyorlar. Ama yarın bir gün İran'ı yönetenler İran topraklarını da nükleer bir ateşe atmayacak anlamına gelmiyor. Yani İran'ı yönetenlerin İran'ı sevdiğini de düşünmüyorum açıkçası. Oraya getirildiler. Yarın bir gün görevleri biter. Orayı da ateşe verebilirler.
Evet.
Bu ihtimalleri de göz önünde bulundurmak lazım. Yani aşağıda da böyle bir durum var. E, öbür tarafta Ermenistan rahat durmuyor zaten. Amerika ile birlikte yine bir savaşa hazırlık var. Görüyoruz bunu. E, Yunanistan zaten tamamen Amerikan kuşatmasında, Amerikan ordularıyla donatılmış durumda. Yani e, bu gece kafamızı yastığa koyduğumuz zaman yarın neye uyanacağımızı gerçekten bilmiyoruz. Sabah kalktığımızda bizi yöneten iradenin olmadığını bile görebiliriz. E, yani durum oraya geldi. E, çok sıkıntılı bir dönemdeyiz. Allah yardımcımız olsun.
E, o yüzden az önce söylediğin önemli. E, bizim akılcı insanlara ihtiyacımız var. Yani bizim düşünen e, ve üreten insanlara ihtiyacımız var. Yani bizim yaşamaya ihtiyacımız var. E, İşte Kur'an'dan yola çıkıp habire ölümü anlatıyorlar. Ya bizim ölmeye ihtiyacımız yok. Kur'an ölüye değil diriye geldi. Ölülerin hiçbir işine yaramıyor Kur'an. Ölü için anlamı yok Kur'an'ın. Ölü için hiçbir değeri yok. Çünkü öldüğün anda hükmü bitiyor. Kur'an'ın senin için hükmü bitiyor. Diriye geldi. Adam e, Kur'an'dan yola çıkıp sürekli ölümü anlatıyor ya da ölümcül şeyler, korkutucu şeyler, cenneti cehennemi anlatıyor. Bırakalım, Kur'an bize bilim emrediyor, aklı emrediyor, düşünme emrediyor. Bunlara kafayı yoralım ve adam bak İsrail, biz burada ya bugün sürekli önüme geliyor. Tipik tipik böyle ecüc becüc hoca tipli adamlar garip garip şeyler anlatıyor. Biz bunlarla kafa yoruyoruz. Bunlarla yeri geliyor gülüyoruz, yeri geliyor vay be neymiş diyoruz. Yani bırakalım bunları. Adam orada bilim üretmiş, gördünüz mü? Binlerce insanı çat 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 parmaklarını kopardı ya. Tek bir hamleyle, tek bir tuşa basarak. Biz ne yapıyoruz? Biz de burada vay be İsrail'e bak. Vallahi ben hayran kaldım adamların teknolojisine. Yani şu dakikadan sonra İsrail'le ilgili söylemlerimde biraz daha dikkatli olacağım. Yani <laughs> adamlar e, içimize sızmış, e, kanımıza sızmış. Yani bu noktada e, söylenecek çok söz var. Bunları ilerleyen e, günlerde konuşacağız.
Tabii.
Çok teşekkür ederim.
Sonuçta ülkesini, başkentini demir kubbeyle koruyorlar. Frekanslarla koruyorlar. Dronlar giremiyor, roketler giremiyor. Hemen onlara karşı mücadele edebilen otomatik frekans sistemleri var. Bunları kurmuş adamlar.
Ya hocam, hocam lafını bölüyorum ama e, adam üç yüz tane e, roket boru atıyor, tamam mı?
Yani akıl, e,
O borulardan bir tanesi giriyor. İsrail'i şöyle vurduk, böyle vurduk diye sosyal medya gırla gidiyor.
nasıl?
Bunlar sen üç yüz tane boru atmışsın da biri ancak düşmüş. O da yani o çelik kubbe, demir kubbe her neyse e, o e, bir falso vermiş de öyle vurmuşsun.
Yani onların seviyesi engel.
Ya burada gurur duyman gereken şey şudur. Ulan aynısını ben yaptım. İsrail beni vuruyordu ama vuramıyor. Niye? O kubbe beni koruyor diye. Bundan gurur duyman lazım. Ama yok. Biz üç yüzde bir tanesini sokmuşuz içeri, onun gururunu yaşıyoruz. Sosyal medya, Twitter bunun gururlu adamlarıyla dolu. Bu gurursuzluktur, biliyor musun? Bu çok aşağılık bir haldir.
Tabii.
İslam dünyası şu an çok aşağılık bir durumda. Aşağılık bir gurur, e, böyle nasıl anlatayım? Böyle değişik ruh hali içinde, hastalıklı bir ruh hali içinde. Ya o yüzden ben pek iç açıcı görmüyorum. Akla yönelmediğimiz, bilime yönelmediğimiz sürece bu bataklıktan da çıkamayacağız. O yüzden de her yayınımda ben bunu vurguluyorum. Bunu vurgulamaya da devam edeceğim. Allah bizi aklıyla yaşatan insanların idaresinde aklıyla insanlığa faydalı olan insanlar, bireyler haline getirsin diyerek bitireyim sözümü.
Amin.
Senin sözün varsa alayım Hakan'cığım.
Yok, teşekkür ederim. Çok güzeldi sohbetimiz. İnşallah faydalı olmuştur. Ee, aslında çok derin bir konu ama bir kısmını diyebiliyoruz. Bir kısmını da göreceğiz artık zamanla. Şey demek de istemiyorum. Ama e, gözümüzü dört açmamız lazım ve tüm seksen milyonun ötesinde şu an yüz, yüz dört, yüz beş milyon insan yaşıyor Türkiye'de. Ee, bizim hepimizin kardeş olup birbirine bir defa sarılması gerekiyor. Hangi parti, hangi din, görüş, hangi din, hangi mezhepten oluyorsak bunu bir defa çözmemiz lazım. Çünkü çok büyük bir sistem değişikliği var. Burada ya bizi ezecekler ya da biz ezdirmeyeceğiz kendimizi. Buna karar vermek için de bir araya gelmemiz lazım. Sokakta senden olmayan birini gördüğünde de ona sarılman gerekiyor. Otur onun derdini dinle, biz kardeşiz de. Bu çok önemli bir şey. Bir kişi bile bu dünyayı, Türkiye'yi değiştirebilir.
Tabii.
O yüzden hiç üşenmeden güçlü, yani şu an çok az kişi seyrediyor olabilir bizi ama bir kişi bile bu Türkiye'yi tek başına kurtarabilir.
Evet, katılıyorum. Katılıyorum. Kartopu etkisi. Çok teşekkür ederim Hakan.
Evet.
Ee, biz bu yayınlara devam edeceğiz arkadaşlar. Duyurusunu da size yayın günlerini bildireceğiz. Hepinize mutlu, huzurlu, güvenli yarınlar diliyorum. Hoşça kalın.